Bugün İngiltere'de ilk aşılama başladı. İngiltere Pfizer-BioNTech'in aşısını alan ilk ülke oldu. mRNA teknolojisiyle üretilmiş bir aşı bu. Yeni teknoloji. Yani yeni teknoloji derken aslında 80'lerden beri üzerinde çalışılan bir teknoloji. Yani dün bulunmuş bir teknoloji değil, üzerinde çalışılan bir teknoloji ama ilk kez hani bu hastalık için, bu virüs için kullanılıyor. İlk İngiltere aldı ve aşılamayı başlattı. Önemli. Şimdi bütün dünyanın gözü İngiltere'de ne olacak bakalım diye. Türkiye Çin aşısını alıyor. Sağlık Bakanı da işte Hürriyet Gazetesi'ne röportaj verdi. Sabah Gazetesi'ne röportaj verdi. Bilim Kurulu üyeleri Çin aşısını övüyorlar. İşte Çin aşısı bildiğimiz teknoloji, öldürülmüş virüs veriliyor. Çok güzel, en süperi diye <laughs> Bilim Kurulu üyeleri röportajlarında bunu söylüyor. Sağlık Bakanı da bunu söylüyor. Göreceğiz. Şimdi Türkiye'de aşılama başlayacak ama tabii aşılamanın başlaması için önce Çin aşısının faz 3 çalışmalarının bitmesi gerekiyor. O beklenecek. Bununla ilgili bir bölüm yapsanız videonuzda bahsetmeyecek misiniz demişsiniz. Bununla ilgili bir podcast yaptım. Trend Topic. Açıklamalara da bırakırım linkini. Epey hani çeşitli farklı farklı görüşlere yer verdiğimiz bir şey yaptık. Bir podcast bölümü yaptık. Özetle bununla ilgili Mehmet Ceyhan'la da konuşmuştum ben. Olay TV ana haber bülteni için Mehmet Bey de şunu söylüyor, yani diyor Türkiye'nin zaten öbür aşılar için altyapısı yok. İşte çok işte soğukta -70'lerde korunması gerekiyor ya bu mRNA aşılarının. Öyle bir altyapıyı yapmak çok pahalı. Onun için biz Çin aşısına mecburuz dedi özetle. Bence özeti budur benim anladığım kadarıyla. Podcast bölümünü dinleyip vallahi kendi yorumunuzu da kendiniz yapabilirsiniz. Öte yandan Hindistan'ın güneyinde yeni bir hastalık çıkmış. Bir kişi yaşamını yitirmiş. İnsanlar patır kütür böyle düşüp bayılıyorlar. Hastanelere kaldırılıyorlar. Birkaç vaka var. Ne olduğu bilinmiyor hastalığın ama epilepsiymiş gibi, bir epilepsi nöbetiymiş gibi görülüyor. Şimdi de böyle bir hastalık çıktı. Muhtemelen yahu ne oluyor kardeşim, hayırdır bu hastalıklar arka arkaya çıkıyor, nedir bu yani, bir şeyler mi oluyor diye insanın aklına komplo teorileri de geliyor tabii ki ve insanlar biraz daha komplo teorilerine meylediyor ama şunu hatırlamak lazım. Bu tip hastalıklar aslında insanlığın başından beri her zaman işte virüsler, bakteriler bizi hasta eden her zaman var, doğada mevcut ve zaman zaman da bizi öldürüyorlar. Yani doğa böyle bir şey. Bunun arkasında illa bir üst akıl falan aramaya gerek yok. Ama tabii şimdi bunlardan daha çok haberdar oluyoruz. Yani insanlık işte bir iletişim devrimi gerçekleştiği için hele hele şimdi internette, yani eskiden Amerika Birleşik Devletleri'nde olan bir olay Türkiye'de işte bir gün sonra iki gün sonra duyulurdu. Şimdi saniyesinde duyuluyor mesela. Öyle hesap edin. Onun için daha çok haberdar oluyoruz. Yani daha çok haberdar oldukça da herhalde daha çok endişeleniyoruz. Biraz öyle düşünmek lazım. Ama yoksa yeni bir şey değil aslında bu tip hastalıklar. İlk kez Bu tip hastalıklarla insanlık tarihinde. Evet, gelelim şimdi siyasetin gündemine. Siyasetin gündeminde şimdi siyasette bir değişiklik, kullanılan dilde, taktikte bir değişiklik görüyoruz. Dün muhalefet cephesinden böyle tam saha pres hareketler gördük. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bütçe görüşmelerinde epey üst tondan konuştu. Madde madde saydı, iktidarı suçladı. CHP'nin ne yapacağına ilişkin bilgiler verdi. Beşli çete dedi. Hükümete yakın 5 şirkete. İktidara gelirsek kamulaştıracağız dedi bu yapılan projeleri. Böyle çıkışlar yaptı. Hani epey de Kemal Kılıçdaroğlu'ndan alışık olmadığımız bir tondaydı ama şunu da hep hatırlayalım. Bütçe görüşmelerinde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu genellikle böyle iyi hazırlanmış çıkıyor ve biraz daha bu tonda konuşmalar yapıyor. Ama tabii başka gelişmeler de vardı. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş yolsuzluk dosyalarını kendisinden bir önceki dönemde teker teker açıkladı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi de ilk kez bir yolsuzluk dosyasını, kendinden önceki döneme ilişkin bir yolsuzluk dosyasını mahkemeye taşıdı. Şimdi acaba burada muhalefet taktik mi değiştiriyor diye akıllara geliyor. Bütün yapılan son anketlerde kararsızların oranının arttığını görüyoruz. Şimdi iktidar, yani AK Parti bir miktar güç kaybediyor. Böyle işte %5 ila %10 arası bir seçmenin AK Parti'den ayrıldığını görüyoruz farklı çeşitli anketlerde. Fakat bu seçmen tutup da ben muhalefet partisine oy veririm demiyor. Kararsızım diyor. Dolayısıyla muhalefet partilerinin bu kararsızları kazanmak için bir şeyler yapmaları lazım. Belki burada muhalefetin bir taktik değişikliğine şahit oluyor olabiliriz. Yani muhalefet bundan sonra belki de tam saha pres yapacak bu kararsızları kazanmak için. Peki öte yandan iktidar ne yapacak? İktidar zaten hani iktidarın taktiği hep tam saha pres, tam saha pres. Bir kere şunu görüyoruz. Aslında çok ilginç. Ben bunu 28 Şubat sürecinde dindar çevrelere yapılanlara benzetiyorum. Şimdi işte iktidarın yolsuzlukların üzerine gitmeye başladı muhalefet. İşte daha yüksek sesle itirazlarını dile getirmeye başladı. İktidar cephesinden de şöyle bir şey var. CHP'yi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni işte tacizcilikle suçlama. Malum Maltepe İlçe Teşkilatı'nda bir erkek bir kadını taciz etmiş CHP teşkilatı içerisinde. Gerçi hani CHP sahip, hani tacizciye sahip çıkıyor diyorlar ama burada sahip çıkılmadı. Hatta Canan Kaftancıoğlu açıklama yaptı. Biz dedi mağdurun yanındayız dedi. Kişi hemen CHP'den ihraç edildi ve mahkemeye de verildi. Mahkeme süreci devam ediyor. Ancak şöyle iddialar var. İşte Esenler, Ümraniye gibi başka il ilçe teşkilatlarında da tacizler olmuş deniyor. İşte kadınlar sürekli CHP'de taciz ediliyor. Böyle bir söylemi üretiyor sürekli iktidar. Çok yani bu söylem üretiliyor. Hep bana da yazıyorlar iktidar trolleri. İşte CHP'de taciz var, niye susuyorsun? Yok mor halka taktın. CHP'de taciz var. Ben bunu 28 Şubat döneminde hani tersine, şimdi bir benzerini iktidar CHP'ye yapmaya çalışıyor. İşte bak burada taciz var diye. Biraz da herhalde belki CHP'ye meyleden genç kadınları, yani daha muhafazakar ailelerden gelen ama CHP'ye meyleden genç kadınları bir tür korkutma, yıldırma stratejisi mi acaba? O da olabilir ama iktidarın şimdi böyle bir stratejisi var. Yani tacizci CHP diyor dört bir koldan. Bir de tabii iktidarın elinde çok araç.
Bütün dünya konvansiyonel medyanın hemen hemen tamamı iktidarın elinde. Yani biz Olay TV olarak tarafsız yayın yapıyoruz. Hani o ayrı ama <laughs> baktığınız zaman televizyonların %90'ı neredeyse. Hani bir avuç televizyon, Tele1, Halk TV, işte KRT hariç hepsi iktidarın yanında yayın yapıyor ve burada işte CHP'deki taciz iddiaları akşam, sabah, öğlen günde 24 saat konuşuluyor. Aynı şekilde sosyal medyada da işte hashtagler açılıyor, şudur budur, böyle bir şimdi böyle bir hani CHP'yi kriminalize etme demiştik ya, hem işte öbür türlü bunlar işte CHP PKK diye hem de bunlar tacizci diye bir kriminalize etme çabası var. İşe yarıyor mu? Aslında işe yarayıp yaramadığını anketlere bakıp anlamak mümkün. İşte bir yandan AK Parti seçmen kaybederken kaybettiği seçmen en fazla tarafsız oluyor. CHP'ye gitmiyor. Demek ki burada iktidarın bütün bu tam saha pres, işte suçlayıcı dili aslında işe yarıyor. Onun için belki şimdi CHP'nin vites değiştirdiğini görüyoruz, göreceğiz. Bir başka bugün Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın yaptığı açıklama, Türkiye yatırımlarda cazibe merkezi yapmak adına ekonomi ve hukuk alanında yeni seferberlik başlattık. İç ve dış yatırımcılar için kredibiliteyi en üst seviyelere çekecek politikalar uygulayacağız. Kimsenin aklında soru işareti kalmayacak dedi Lütfi Elvan. Şimdi önemli bir açıklama. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan da yaptığı konuşmalarda söylüyor. Diyor ki işte yatırımcılar için burada hukuk var, merak etmeyin, hukukun üstünlüğü var, gelin rahat rahat yatırımlarınızı yapın mesajı vermeye çalışıyor Türkiye. Ama tabii buna Batı'yı nasıl inandıracak? Şimdi ben bazen İran'a benzetiyorum hani Türkiye'nin geldiği noktayı. Şöyle ki mesela İran'a diyelim ki bir bilim insanısınız, diyelim bir seminere çağrıldınız. Bu da oldu bir Avustralyalı İranlı oldu. Bir seminere çağrıldınız. Ne bileyim bir konuda konuşacaksınız. Siyaset bilimi, sosyoloji neyse. Şimdi birdenbire ajanlıkla suçlanıp gözaltına alınıp hapislerde çürüyebiliyorsunuz. Genellikle İran şöyle yapıyor. Diyelim işte Almanya ile bir pazarlık söz konusu. Fransa ile bir pazarlık söz konusu. Bakıyor kim var tutuklayabileceği Alman vatandaşı, onu rehin alıyor. Bu yani İran devriminden beri uygulanan bir politika. Yani politika denebilirse. Ve bunu işte şey olarak kullanıyor. İşte Almanya'ya ne bileyim diyelim Almanya ile bir şey yapacak. Bir Alman vatandaşı çünkü hani 10-15 sene önce böyle aynı şekilde hapse atılmıştı. Ve bir şey istiyor Almanya'dan, işte bana bilmem ne ver <laughs> diyelim ki. Ya da veyahut da belki bir işte Hizbullah militanı Almanya'da tutuklanmış. Onun karşılığında bir tür şey değişimi, tutuklu değişimi gibi bir Alman vatandaşını tutuyor veya işte onu bırakırsam bunu bırakırım, böyle bir şey siyaset yürütüyor. Türkiye'nin de biz buna meylettiğini gördük. İşte Büyükada davasını hatırlayalım. Yani alakasız bilim insanları, Türkiye çalışan, bölge çalışan <laughs> insanlar gelmişler Büyükada'da toplantı yapmışlar, konferans, seminer yapmışlar falan. Bu insanlar derdest edildiler 15 Temmuz'dan sonra. Siz darbeyi biliyordunuz, darbe yapmaya geldiniz. Yok efendim üstünde Pensilvanya yazılı çan taşıdınız bilmem ne falan diye. Ve işte neden de o zaman da işte Amerika Fethullah'ı bıraksın, biz de bunları bırakalım şeysi. Ya da Andrew Brunson'la işte evangelist papaz Andrew Brunson'la aynı politika yürütüldü. Onu bırak ben de bunu bırakayım. Hani İranvari böyle bir İranvari politika. Aslında herhalde Lütfi Elvan bunu söylüyor ağırlıklı olarak. Diyor ki yani böyle bir politika uygulamayacağız. Bundan vazgeçtik. Yatırımcı olarak gelin korkmayın diyor Lütfi Elvan. Hukuk alanında reform yapacağız diyor ama Neden bunun yabancı yatırımcıya yönelik olduğunu söylüyorum? Çünkü bu ilk reform konuşmaları başlığı gündeme geldiği zaman hani Osman Kavala serbest mi bırakılacak, Selahattin Demirtaş serbest mi bırakılacak diye merak edilmişti. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan orada sınırı çizdi. O kadar da değil dedi. Bu insanlar dedi benim gözümde terörist, onların yeri ayrı, onlar serbest bırakılmayacak tabii ki, onlar ayrı dedi ve bu şeyi çizdi. Sınırı çizdi. Onun için herhalde Lütfi Elvan'ın yaptığı bu açıklamaları da daha çok yatırımcılara yönelik olarak görmek lazım. Yani yabancıysanız, Türkiye'ye yatırım yapmaya geliyorsanız korkmayın. Biz bir tür hukukla sizi koruyacağız, kollayacağız diyor Türkiye. Lütfi Elvan bu mesajı veriyor. Bir de tabii ki 23 Aralık'ta yanılmıyorsam Para Politikası Kurulu toplantısı var. Acaba orada da bir faiz arttırımı olacak mı? 150-155 puan gibi. Hani Lütfi Elvan'ın açıklamaları, bu piyasa dostu, piyasa yanlısı açıklamaları bir faiz arttırımı olacak beklentisini de yükseltiyor. Onu da Aralık ayının işte sonuna doğru yapılacak Para Politikası Kurulu toplantısında görürüz diyorum ve noktalıyorum. Hiçbir şey demeden yüzümüze kapatıyorsun <laughs> diyorsunuz. Özür dilerim. Peki yüzünüze kapatmış olmamak için noktalıyorum diye söyleyeyim bundan sonra.